Menopoz döneminde kanama olur mu? Menopoz kelime anlamıyla son adet anlamına gelir. Yani artık adetlerin olmadığı, bittiği bir dönemi ifade eder. Tabii ki bir geçiş dönemiyle beraber aslında genellikle menopoza girilir. Menopoz bazen bir takım stresli dönemlerde, ani aileden kayıplarda bir anda başlayabilir. Bazen de hatta çoğu zaman aylar içerisinde adetlerin sıklığının azalması, bazen kanamaların artışıyla farklı bir dönem, geçiş döneminden sonra bir anda adetler kesilir. Ateş basmaları, terlemeler, sıkıntılar başlar ve artık adet görmeyi veya herhangi bir kanama olmasını beklemeyiz. Bir yıl kadar hiç adet görmeyen bir kadının bir anda kanamaların olmaya başlaması veya 5 yıllık bir menopoz döneminden sonra bir anda kanama görmesi hiç de normal bir durum değildir veya bu bir adet olarak nitelendirilemez. Mutlaka bu konunun araştırılması, ultrasonla rahim duvarının kalınlığına bakılması ve gerekirse parça alınarak rahim kanseriyle ilgili bir risk var mıdır? Bunun mutlaka araştırılması gerekir.